İsyanda duran Müslümanlar ki bugün yediden yetmişe olmuş. yediden yetmişe isyanda duruyor Allah'a ve peygamberine. Hiç bu olur mu? Hiç bu zamanda bu giyilir mi? Hiç bu zamanda sakal bırakılır mı? Hiç bu zamanda sarık giyilir mi? Hiç bu zamanda başörtünür mü? Hiç bu zamanda böyle yaşanır mı? Demek sen Allah'ın ve peygamberinin uygun gördüğünü, güzel gördüğünü çirkin görüyorsun demek ki. Neyi güzel görüyorsun o zaman sen? Şeytanın sana uyguladığını uygun görüyorsun. Güzel görüyorsun sen. E, İsyanda mısın? <laughs> Adamı küfüre bile götürür o da. Onu biz söyleyemeyiz. Millet ağzı sakız gibi. Dini konular bilhassa artık ayak altına düşürmüş şeytan. Bir şeytan vardı. Bu Cumhuriyet'in başlangıcında büyük deccallardan bir tane geldi. Şeytanlara öncülük yaptı. Şeytanlar ona yol gösterdi. Öyle bir tahribat yaptı ki, öyle bir tahribat yapıldı dinde ki, şimdi yüz bin alim düzeltemez. Böyle bir halde. Süngü zoruyla soymuş. Çarşafları süngü zoruyla çıkarttırmış. Çıkarttırmışlar. Kimler yaptığını biliyorsun. Araştır bul, bilmezsin. Süngü zoruyla soyduğu kadını şimdi süngü zoruyla kapatamazsın. Öyle mi oldu? Öyle oldu ya. Hala daha baş tacı yapıyorlar. Ha, uyanamamışlar. Büyük bir gaflet. Ne büyük bir gaflet değil mi ya? Ya. İşte onun için kendimize gelelim. Sarhoş olmayalım. Allah birdir. Sözü de birdir.